Evet, takımdaki herkes ölmüştü ve boss geliyordu, boss.
Ananızı s**meye geliyorum.
Gelin bakayım bana.
Birader sen hayırdır?
Hayırsa hayır, sudan bir bidon da bize hayır.
Gönder kaç. Gönder kaç.
<laughs>
Senin insanını yarıyor insan değil misin sen ya?
Çok iyiydi be. Oğlum çok iyi kuadraydı ya. Abi basede hasar yemiyor ki, yemez ki.
Fırlat beni rah gibi uzayayım oraya.
Şöyle.
Vay senin ben götünü s**em, çıksana dışarı a**ına koyduğumun çocuğu sen.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Dalga mı geçiyorsun canım?
Selam arkadaşlar. Bugün topta kazananımız top, pardon, kazanan morde. Baba bu niye bu kadar?
Kıyafetimizi giymeden adam üfleyecek.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Seni kahpe beni tuzağa düşürüyor oğlum. S**erim lan.
Oğlum sakin ol lan.
Hop! <laughs> Amca dur. Ya. Ya.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Eline vereyim de oyna.
Gel buraya şimdi. Yaklaş bakayım.
İçimde kaldı biliyor musun?
İçimde gezdim.
La oğlum sen kavat mısın? Top.
Yaklaş lan, yaklaş.
Benim s**ecen ne yapacağım?
Ne olacak?
Neyse, onun dışında arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Makas yapıyoruz. Kazanırsam like atıyorsun. Hadi 3 2 1 yapıyorsun. Hazır mısın? Öleceğim ama ha. <laughs>
Bir dakika bekle şimdi anasını s**eceğim.
Şunu bir keseyim. Şunu bir keseyim, döneceğim sana.
Sanki televizyon dinliyor bak.
O iş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Yendim. Yenenler atsa zaten bir <laughs> 25.000 like görürüz. Kaybedenler atsa pardon diye düşünüyorum. Evet abi 15.000 diyelim, şaka maka iyi seyirler. Onun dışında
oğlum bir star mısın?
Bir saniye şunu kesiyorum, hemen dönüyorum size.
Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up in the Put your hands up in the air, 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 air.
Bir an ben gittim sandım. Bir an ruhumu teslim ettim sandım ama çok güzel bir geri dönüş aldık. Bana mı geliyor? Yapma. Yalan söylüyorum de.
Din, iman, yalan atıyor, anamı s**eyim, gördüm.
Jax ananı satayım.
Anacını satma, babacı bekar kalır, 31'e devam.
Konuşturmadığını. Fazla selektör yapıyorsun. Dikkat et, akün biter, vurdurursun aslanım.
Sevda gelince başa kıvırma artık boşa. Sen de gel.
Heh, onun dışında ikinci kanalımızda şu anda Katarina maçı yayında abi, onu yoruma sabitlerim. Challenger'a kastığımız videolar artık ikinci ogün kanalında, ogün Challenger kanalında. Oyun sonunda hatırlatırım, haberiniz olsun. Bu kanala da abone olup zil açmayı unutmayın. Let's go, ötekine de aynı şekilde. Devam. Şimdi nerede kalmıştık? Yarınki hero ne olsun? Tryndamere mi? Zed mi? <laughs> Zed'i seçin oğlum, bak çok yakındı. Morde ile Zed arası çok yakındı. Try çok uzak kalmıştı bu sefer. Ama yine Zed kazanan nasıl kazanamıyor abi bu çar, ben anlamıyorum. Ulan Zed.
Bitmişim
Bak atarlı bu çocuk. Bu çocuğu ben sevdim ya.
Seni seviyorum ben abi. Ne diyor lan bu?
Sonra güzel kardeşim. Yakarım seni, yakar.
Fatih'ten kalan yarım şarabı ben bir içtim mi? Allah ekber, Allah ekber.
Sırt, bu sefer olmaz.
5 tane asker geldi ama. Komutanım dedi, düşmanın dedi, anasını s**tin dedi.
Pislik yapacağım. Beyler, beyler. Ben ne dedim sana Jax?
O yemine emine o yemine. Allah ya.
Yakıyorum. Ne dedim oğlum ben sana? Aa, bitti, olay var. Ananı arvadını ne yapıyorlar bir de?
Tecavüz ettiler bize yani.
Ananın avradına şu iki tane kumandayı vurayım moruk bak. Kumandalarla anana hükmedeyim. Ananın rengini çevirip seçeyim kısayım.
Seni s**. Ben bir şey yapmadım abi. Takviye ekip geliyor, takviye ekip geliyor arkadan. Nasıl bir şekil yaparız beyler? Bende geri vites yoktur.
Bizde R olmaz. Dönmemiz gerekirse ilerler, ilerisinden döneriz.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Anamdan uzak dur abi.
Fast life, fast life rally.
Şuna vurun.
500 vuruyorum. Kritik bir ki.
Allah kahretmeye. Seni yakalayacağım oğlum.
Öldürdün karıyı.
Ben de şuradan kaçayım dedim ya. Lan pezevenk. Hay seni ben.
Donla kovalıyor ya. Delidir, yakalayın.
Kulağımın zarı
Ananı kestim.
Eşyol eşek kendine aa direğe vuruyor. Lan ah! Bak kızıyorum ama. Bak kızınca çok fena yaparım seni.
Adam E açmamış herhalde moruk, orman dönüyor diye anlamadım. Canımı canıma katarcasına, ömrümü uğruna harcarcasına.
Sen zaten benim can kardeşimsin. Ya ben seni bilirdim merhametli olduğunu.
Siktir lan.
Karpuz gibi kafa. Asikome.
Asikome.
O ne oğlum, bu hasar ne be? Ben dedim çocuk kaçtı bu sefer ama yok.
Pislik yapacağım.
Jax, Motorola sana sponsor olmak istiyormuş. <laughs> Firmamızı iyi temsil edermişsin dediler.
Boynuzunun üstüne maşallah yazan geldin mi?
Ananı.
Neye gülüyorsun? Sakin ol reis. Beni cinlendirdiniz koyayım. Ama ben de sizi cinlendireceğim.
Takıma ne oluyor takım? <laughs> Çok iyi ya. Beyler pustum ama bir dakika bekliyorum Jax'ı. Jax neredesin?
Oğlum zoruna bir şey gitmiş senin. Benimle paylaşabilirsin. Zoruna ne gitti senin? Söyle bakayım.
Şarjörünü alıyorum. Şu bana abi bir kişi almadan bir kişi bir kişi istiyorum abi. Bir de şu gittiğimiz sigara bak ya. Yarım saatte bir ha ha.
<laughs>
Ben böyle ne yaparım beyler ya. Bir taktik verin.
Senin burnunun sümüğünü s**eyim ben.
<laughs> Bak şimdi ne yapacağım ona.
Yeah, I don't wanna fall asleep, I don't wanna.
<laughs> Animasyon iptali bu beyler. Q'yu atıyorsun. Burada gözüküyor ama flash attığında gittiğin yere vuruyor. Wow. Bak şimdi ne yapacağım? En güzel şeyi yapacağım şimdi ona beyler, hazır mısınız? Bunu istediğinizi biliyorum. İnşallah ölmeyiz. Tek sıkıntımız o. Ekran bozuk senin sanırım. Siyah beyaz. Klasiktir biraz ama. Aa, yapma be.
Salak ibine ya.
Ulan ne sıcak içerisi ya. Vay a**ayım hamam gibi ya.
<laughs> Bıktı bıktı. <laughs> Dakika 11.
Allah'ım vallahi günahlarımdan arınacağım. Anasını ancak gideceğim. Allah belanı versin ancak gideceğim.
Oğlum E'yi atınca adam geriye gidiyordu ya.
Arabanı tararım, akıllara zararım. Kırmızı mavi kila.
Olmadı, o içimdeyken oluyormuş. <laughs> Yapabilecek bir şansım yok. Çok fazla cozuttum. Şu paraya bak, paraya. Hemen bir Rabadon. Yok, Rabadon'a daha var. Şöyle yapalım, çıkalım beyler. Canımı canıma.
Kızlar burada bizim çocukları bir esir etmişsiniz siz. Kardeşim geldim, midde olaylar var. Topu bir salıyorum 2 dakika, ne oluyor ne? Gel bakayım sen buraya. Bak şimdi bak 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 harekete bak benim. <laughs> Bom! Bom bom vur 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 vur. Vur vur vur. Süpersin. Tüh. Kardeşim gelmişsin mi de Mid ve Katarina. Koyduğun nike tüküreyim. Böyle içeri giriyorum. Birini ulti alırsam her türlü kaçarım zaten. Sıkıntı olmaz. Neredesiniz lan siz? Aha bota gidiyorlar. Bota geliyorlar bot. Şu adamı alayım ya. Şu adamı almak istiyorum ya. Ne olur gelsene. Ne olur bana gelsene. <laughs> Nereye kaçacaksın nereye? Oh shit. Arkada LeBlanc. Oh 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 oh. Oh, neler oluyor burada? Burada ortalık 56 bir saniye. Kimi kovalayayım? Ben bunu kovalayayım da. Bunu gir içime, gir içime. İçime gir, içime gir. Aynen öyle. Oha ne vuruyorum be. Süper lan. Q at, Q at. Q at, Q at. Q at, Q, Q atacaksın, Q atacaksın. Aa lan Q at ha. Vur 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 vur. Lan dönmez ki anasını satayım ya. Kızlar ne oluyor öyle? Bizim adamları çevirmişler. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen bir gel. Abi öl artık, öl artık ya. Hah. Gitti, double buff aldım. Ana ben de ölüyorum. Allah. Oha. W'm yok ki, W'm olsa. Aa. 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 Ulan yanlışlıkla W'ye bastım orada ya. Kalkanı piç ettim. Evet tekrardan action arıyorum ben. Bizim çocuk midde ne yapıyor öyle? Dur bakayım ben bu karşı ormana sızmadan önce şunu bir indirebilir miyim? <laughs> Ölür mü lan onu? Kanka ben bunu senin için ultiye alabilirim. Ama fazlası gelmez benden. O canım sende. 3. Gel lan quadra attım beyler. Rahat attım bu arada. Pezevenk çocuğu kaçma kaçma. Oo olay var demek. Kardeşim heyecan yapmayın. Heyecan yapmayın. Heyecan yapmayın. Gel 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 gel. Sen bir ya şu çocuk bir ölsün ya. Niye hep kaçıyor bu adam ya? Aa. Zhonya alacağım illa bak ha. Ananı arvadını bak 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 bak. Pantheon Pantheon kral be. Oh my god. Çok güzel bir ulti attım da. Oh shit. Oh shit. O E'yi var ya çok güzel tutturdum ha. Ama üçü de bana kalmadı ya.
Sen şaka yapıyorsun ya. Aa, ultim boşa gitti ya lan, inanamıyorum. Bak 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 bak. Artist. <laughs> İkiye bölündü anasını satayım, çok iyi. Helal lan Yumi. Yumi benden çıkma kanka. Kızlar I'm coming. Gelin bakayım, beni de bir katledin bakayım nasıl oluyormuş. Bir gelsenize. Bot. Aha buradalar. Oğlum beni bırakma, beni bırakma.
Kes, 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 kes. Ana kodumun çocuğu.
Nerede? Flash'ım da var. Nerede? Af mı? Cidden mi?
Kırılmış boğazım bekliyor.
Hele bir gelin aynen öyle. Gel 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 gel. Hop. Hop. Ulan çocuk gene kaçtı ya lan. Helal olsun lan sana. Sana helal. Ha. Ölür ölür ölür. Ölmezse helal olsun zaten ona. <clears throat> Evet, takımdaki herkes ölmüştü ve boss geliyordu, boss.
Ananızı s**meye geliyorum.
Gelin bakayım bana.
Birader sen hayırdır?
Hayır hayır, sudan bir bidon da bize hayır.
Gönder kaç. Gönder kaç.
Senin insanını yarıyor insan değil misin sen ya?
Çok iyiydi be. Oğlum çok iyi quadraydı ya. Abi basede hasar yemiyor ki, yemez ki.
Fırlat beni rah gibi uzayayım oraya.
Şöyle.
Vay senin ben götünü tem çıksana dışarı a**ına koyduğumun çocuğu sen.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Dalga mı geçiyorsun canım?
Tüh, adamlar FF verdi moruk. Bu işkenceye daha fazla dayanamadılar. <laughs> Evet abi, sağ üstten Katarina ile Challenger'a kastığım videoyu izlemek isterseniz tryhard yüksek öyle ve montajlı gitmeni tavsiye ediyorum. İkinci kanalıma da abone olabilirsin. Teşekkürler ve çıkarken abone olup like atabilirsin. Kendine iyi bak, yarın görüşmek üzere. Her oluru seçmeyi unutma. Train mı Z mi?